Bu teknik işleri, çekimi tamamen yalnız yapıyorum. Dolayısıyla yap boz şeklinde öğreniyorum. Kadraj, ışık, işte açı vesaire. Şimdi bile telefonun kamerası bana dönük, ekranını göremiyorum. Dolayısıyla nasıl gözüktüğüme dair bir fikrim bile yok. Editör yardım yok, başka yardım yok. Dolayısıyla tamamen tek kişilik bir iş. O yüzden kusurları şimdiden affedin diyeyim. İçeriğe odaklanalım. İçerik deyince bugün Türkiye gündemine kısaca değindikten sonra yine yurt dışında hayatla ilgili fikirler vermek istiyorum. Fikirlerimi paylaşmak, izlenimlerimi paylaşmak istiyorum. Maalesef Türkiye gündemine her gün acı haberlerle uyanıyoruz. Çeşit çeşit tecavüzünden işte mağdurların başına gelenlere kadar. Bugün de bir siyasi tutsağın ölüm haberine uyandık. Mevlüt Öztaş. Ben bu ismi yakın zamana kadar tanımıyordum. Kendisi Cihan Haber Ajansı'nın yüzlerce binlerce çalışanından birisiymiş. Biz kendisini on binlerce tutsaktan birisi olduğu için ancak kansere yakalandığında ve kızları babalarının kanserinin ilerlemesine karşı sosyal medyada çağrı yaptığında duymuş olduk. Maalesef bütün çağrılara rağmen kendisi 4. evreye kadar tahliye edilmedi. Adeta Türkiye'deki bu kanser hastaları ve diğer ciddi hastalıkları olanlar ölene kadar, neredeyse ölümlerine birkaç gün kalana kadar zulmediliyorlar, devam ediliyor hapishanede, hastanede, işte hatta hastanede bile hapishanedeki hastane odaları demir parmaklıklar ardında iç parçalayıcı, insan haklarına tamamen aykırı bir durum. Maalesef bugün Mevlüt Öztaş'ın vefat haberi geldi. Tabii ateş düştüğü yeri yakar. Dolayısıyla ailesine çok büyük sabırlar diliyorum. Maalesef bu süreçte 15 Temmuz sonrasında özellikle devletin zulmettiği, devlet toplum işbirliğiyle zulmedilen insanların sayısı katlanarak artıyor. Meriç'te geçerken boğulan çocuklardan kanser hastası Ahmet, işte pasaportu verilmeyen insanlar, tedaviye gidemeyen, geç giden Haluk Savaş gibi rahmetli isimler. Bunlar bir devrin simgeleri olacak ama kim bilir adını duymadığımız, bilmediğimiz, sosyal medyada gündem haline getirilmeyen kimler var. Bu sessizlikte, bu dram içerisinde en büyük acılardan biri de toplumun genel bir sessizliği ve duyarsızlığı. Özellikle fetö' cinneti içerisinde FETÖ'cü olarak ilan edilen, etiketlenen insanlara karşı toplumun vebalı gibi davranıyor oluşu çok acı. Belki bu durumlardan daha acı. Mesela işte tecavüzle suçlanan, tecavüz ettiği ortaya çıkan bir astsubay ya da neyse rütbesi, öyle bir askere karşılık, asker için sosyal medyada X, Y, Z tutuklansın diye hashtagler açılırken hapisteki bebekler ya da diğer konularda sadece belli bir mahalle ses çıkarıyor.
Zaten aslında insanların sosyal medyadan şu tutuklansın, bu tutuklansın ya da şu özgür kalsın, bu özgür kalsın diye çağrı yapması yeterince vahim. Türkiye'de kimsenin adalete güveninin olmadığını gösteriyor. Normalde ben bu tutuklanma çağrılarını tehlikeli bulsam da elbette cinsel saldırı, taciz diyerek aslında biraz küçümseniyor. Taciz deyince küçük bir şeymiş gibi oluyor ama halbuki çok ciddi saldırılar söz konusu. Elbette bu saldırıların faillerinin yakalanması gerek ama Türkiye'de hukuk tamamen keyfi biçimde işlediği için insanlar çareyi sosyal medyada buluyor. Ne var ki bu sosyal medyada toplu bir şekilde çağrı yapılınca görüyoruz bazen hukuk sisteminin, mahkemelerin adım attığını. Hatta bu konuda Twitter'da çok güzel bir espri vardı bugün. Ülke TC yönetim şekli trending topic diye, yani işte sosyal medyada gündem olan ne varsa ona göre yargı karar veriyor ya da rejim karar veriyor. Bu yeterince vahim bir durum. Ama şeyi de görüyoruz, eğer her mahalleden ortak bir ses verilirse rejim kayıtsız kalamıyor. Mesela bu sabah bir yine ünlü bir oyuncu Bergüzar Korel'in videosunu gördüm sosyal medyada. İşte hasta bir çocukla ilgili gözyaşları içerisinde lohusa bir anne olarak çağrıda bulunuyordu. Çok çok insani, çok vicdani, süper. Ama bu insanlar söz konusu hapisteki bebekler, lohusa halinde hapishaneye geri gönderilen, nezarethanede doğumu bekleyen kadınlar söz konusu olduğunda nerede? Maalesef hep söylüyorum, herkesin kendi kabilesine Müslüman olduğu, kendi kabilesine hak istediği bir toplum. Birleşip ortak haklar istenmedikçe de bir şey değişeceğini sanmıyorum maalesef. Kısa kısa gündemi değerlendirmeye devam edeyim. Bir Joe Biden konusu vardı. Demokratların başkan adayı Joe Biden'ın ta Ocak ayında söylediği Türkiye ile ilgili işte muhalefete destek vermeliyiz sözleri fırından çıkarılıp ısıtıldı. Mikrodalgaya kondu bir anlamda ve kamuoyunun önüne sunuldu tam ekonomik kriz sırasında. Aslında bir yandan insanlar işte bu Amerika'nın projesi derken bazıları da işte neden muhalefet, daha doğrusu iktidar çevreleri muhalefetin tepki vermesini bekledi. Neresinden tutsak? Şimdi yani sanki mesela medya takip diye bir şey var. İktidarın kendisiyle ilgili söylenen şeylerin farkında olmamasına imkan yok. Dolayısıyla bunun iktidarın bilinçli olarak ortaya çıkardığı bir konu ve ısıttığı bir konu olduğu şüphe götürmez. Daha da önemlisi Joe Biden şu an muhalefette bir lider, muhalefetin adayı. Ama kendisi Ocak 2016'da mesela başkan yardımcısıyken, Obama'nın başkan yardımcısıyken Türkiye'ye bizzat şahsen gelip o zaman hapiste olan Can Dündar'ın oğluyla konuşmuş ve çok cesur bir baban var diyerek destek vermişti. Zaten Can Dündar kısa bir süre sonra bu batıdan gelen baskılar ve çabalar, lobiler sonucunda çıkmıştı. İyi ki de çıktı. Türkiye'de ne kadar az siyasi tutsak varsa o kadar iyidir ülkenin. Herkes için, her kurtarılan bir hayat önemli. Ama Biden meselesi belli ki iktidarın dış düşman üretmesi için bir malzeme. Bu aralar 1984'ü, George Orwell'ın 1984'ünü daha önce ben İngilizce okumuştum ama şu aralar iş yaparken falan sesli kitap dinliyorum. Dinleyince tekrar ne kadar çok Türkiye'yi anımsattığını gördüm. Rusya'nın ve Stalin Rusyası için yazıldığı söylenir ama maalesef günümüzdeki Türkiye'ye o nefret seansları özellikle bu FETÖ cinnetiyle inanılmaz paralellikler gösteriyor. Stalin Rusyası demişken biraz yakındaki Belarus'a da kısaca bir bakalım. Ben televizyondaki o bir gün Suriye uzmanı, ertesi gün Lübnan uzmanı, öbür gün Belarus uzmanı olanlar gibi elbette uzmanlık iddia etmeyeceğim. Ama emin olun onların hepsinden daha fazla en azından uluslararası medyadan takip ediyorum. Bir de Rusça haberleri Rusça olarak takip eden çevremden bu olaylarla ilgili perde arkasını öğrenme şansım oluyor. Aslında Belarus şimdiye kadar diktatörlükle 26 yıldır diktatörlükle yönetilebilmesini biraz özelleştirmenin olmamasına bağlı diyebiliriz. Yani Sovyetler Birliği yıkıldıktan sonra diğer eski Sovyet ülkeleri özelleştirmeyi hızla yaşarken, kapitalizmi hızla geçerken Lukashenko'nun liderliğindeki Belarus bir anlamda Sovyetler Birliği modelini devam ettirmiş. Fazlasıyla devlete bağlı, fazlasıyla komünist sisteme yakın bir sistem olduğu için şimdiye kadar devam edebilmiş. Bundan sonrası için aslında tahminde bulunmak zor. Putin müdahale etmeyi elbette ister ama onun için büyük ihtimal kar zarar hesapları yapıyordur şu an. Lukashenko için de gidebileceği çok fazla bir ülke yok aslında. Dolayısıyla her diktatör gibi koltuğa sarılıp bırakmamak için elinden geleni yapacaktır. Bu da çevredeki ve dünyadaki diğer diktatörleri elbette korkutan bir tablo. Her yıkılan diktatörlük öbürlerinin kabuslarına giriyordur herhalde. Gelelim yurt dışında hayat konusuna. Benim son dönemlerde bahsettiğim konu. Biliyorsunuz benim Amerika tecrübem daha fazla. Avrupa'da da yaşadım. Dünyanın farklı yerlerini görme şansım da oldu. Hep İngilizce konuşulan, dünyanın dili, bu devrin, bu asrın dili olduğu için onu tavsiye ediyorum elbette. İngilizce konuşulan ülkelerin daha kolay olduğunu söylüyorum ama herkesin şartına, durumuna göre değişir. Avrupa ile Amerika arasındaki farklardan biraz bahsetmek istiyorum. Evet, klişe tabirle Amerika kapitalizmin, biraz vahşi kapitalizmin kalesi, vergilerin Nispeten yine yüksek olduğu ama devletin mümkün olduğu kadar küçük tutulmaya çalışıldığı bir sistem. Sosyal devlete burada iyi gözle bakılmıyor. Devlet yardımı almak biraz ayıp sayılıyor. Aslında ben de Avrupa'da yıllarca böyle raporlar alarak, deli raporu alarak, işte boşanarak, başka türlü alavere dalavereler çevirerek sosyal yardım alan Türkleri görünce bu sistemden soğumuştum. Çünkü siz çalışıyorsunuz, işte her kazandığınız 100 euronun 40 eurosunu devlete veriyorsunuz ve birileri çalışmadan rahat bir şekilde, bence rahat değil gerçi, onurlu bir yaşam değil bu ama çalışabilecekleri halde çalışmadan devleti sömürerek yaşamaya çalışıyorlar. Ama bütün bu söylediklerim yeni giden mülteciler için geçerli değil. Orada bir zorunluluk söz konusu elbette. Zorunluluk söz konusu olduğunda sosyal devlet faydalı olabiliyor. Özellikle sağlık giderleri, eğitim giderleri açısından. Amerika bu açılardan pahalı bir ülke. Mesela Amerika'da toplu taşıma adeta neredeyse yok. New York gibi birkaç büyük şehir haricinde. Arabasız hayat imkansıza yakın. Bakkal yok da markete ekmek almaya bile gidemezsiniz arabasız. Dolayısıyla ehliyet, arabayı kullanmayı bilmek, kötü de olsa yani gerçi insanlar burada herkesin ihtiyacı olduğu için 2000 dolara bile sizi bir yerden bir yere götürecek bir araba bulabiliyorsunuz. Dolayısıyla aslında Amerika bence göçmenlere her şeye rağmen daha açık bir ülke olduğu için ve toplum kabullendiği için sizi çalışmaya açıksanız, çalışkansanız ve yani çabalamaktan gocunmayacaksanız yine fırsatlar ülkesi her şeye rağmen. Kolay olduğunu asla söylemiyorum. Ama eğitim sistemi bile burada başlarken hem ben burada master yaptım. Gerçi o ilk öğretim düzeyi daha fazla kültür hakkında bence bir şey söylüyor. Şimdi öğretmen olarak eğitim alırken gözlemlediğim bir şey var. Çocuklara özgüven aşılama, topluluk önünde konuşmayı öğrenme, sunum yapma, otoriteye karşı koyma, sorgulama, analitik düşünme, öğrenmeyi öğrenme çok küçük yaşlardan, ötekine saygı, başkasıyla ilgili kolay yargılama yapmama. Yani Türkiye'de olan tüm hastalıklar, toplumsal hastalıkların hepsine karşı ilk okuldan itibaren, ana sınıfından itibaren bir değerler eğitimi başlıyor. Bu açıdan bence Türkiye'deki o iklimde en iyi okula gitmektense burada herhangi bir devlet okuluna gitmenin daha iyi olacağını düşünüyorum kanaatimce. Kendi kanaatime göre elbette bunlar. Bir örnekle mesela hep şu örnek anlatılıyor. İşte Türkiye'de matematik, fizik, kimya bunlar çok daha güzel veriliyor. Buradakiler hesap makinesiz bir işlem yapamıyor. Doğru, ben de öğrencilerde görüyorum. 25 ile 2'yi bile çarpma ihtiyacı hissediyor. Ama o arada onun mantığını öğreniyor. Yani işlemlerin, diğer şeylerin. Bizdeki ezber sisteminin uzun vadede belki bazı faydaları olabilir ama işte o test sisteminde, sayısal alanlarda. Ama analitik düşünme, kritik düşünme gibi konularda buradaki temel eğitim gerçekten güçlü. Mesela ben 8. sınıf öğrencilerin burada Shakespeare okuduğuna, onu yorumladıklarına, Bütün sınıfça tartıştıklarına şahit oldum. Sonra kendime dönüp baktım. Türkiye'nin en iyi okullarında okumuş olmama rağmen Shakespeare okuduğumuzu hatırlamıyorum. Geçen gün birisi demiş işte buradaki öğrenciler Dostoyevski'yi bilmiyor. Doğru, çoğu bilmeyebilir ama alanında insanlar bilmesi gerekeni işte ne bileyim laboratuvar teknisyeni ise o alanda gerekli olan her türlü bilgiyi alması gereken diplomaları, sınavları bütün gereklilerini yerine getirmeden alamıyor. Yani bir işi yaparken işi aslında ehline vermiş oluyorsunuz. Öyle bir keyfi sistem o anlamda yok. Biraz konuyu dağıtır gibi oldum ama hep söylüyorum. Özellikle çocuklarınızın geleceği açısından yurt dışında eğitimi, bu zihinleri bir anlamda Türkiye'de formatlanmadan, arızalanmadan, sakatlanmadan medeni dünyanın değerlerine öğrenmelerinde, onlarla tanışmalarında fayda var. Hepimiz için aynısı geçerli. Kaç dakika olduğunu da göremiyorum. Tek başıma çekim yaptığım için. Şimdi uzaktan kumandayla kapatınca göreceğim. O yüzden daha fazla uzatmak istemiyorum. Sorularınız olursa o sorulara cevaplar vererek o sorulardan sonra belki yeni video konuları belirleyebilirim. Dediğim gibi Türkiye'nin cinneti bitmez, sorunları da bitmez. Orası bir dipsiz kuyu gibi sizi adeta içine çeker. O yüzden herkesin kendi hayatında yapıcı olarak nasıl değiştirebilirim, bu girdaptan nasıl çıkabilirim diye düşünüp bir çıkış yolu bulması bu şartlarda, bu cinnet ortamında, bu korkunç dönemde yapılabilecek en mantıklı şey. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada abone olup beğenmeniz önemli. Daha fazla insana ulaşmak açısından elbette. Teşekkür ediyorum.